İyi bari Bilgen var ya. Ulan Bilgen var ya, harbi hayat kurtarıyor ya. Gerçekten hayat.
Tatil dedim, Sedat Polat istek attı. Bu kadar olur.
Kanka ne yapıyorsun?
İyidir kral, sen ne yapıyorsun kanki?
İyi valla ne yapayım ya. Öyle oturuyorum.
Bir uykun var gibi Sedat Polat. Ve bir yorgunluk.
Kanka uykum var. Bir de maçı yenemedik. O yüzden biraz moralim bozuk. Öyle.
Anladım. Anladım kral. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi ne yapalım, aynı devam. Aynı kanka uğraşıyoruz işte.
İyi iyi.
Yarın Sapanca'ya gideceğiz.
Ne yapacaksınız? Bungalov mu?
Elif'le aynen. Kanka ne yapalım? 20'sinde Fethiye var. Ondan önce dedik bari gidek 2-3 gün.
Çok çok iyi. Mis gibi. Fethiye'de ne yapacaksınız? Otel motel gibi bir yerde mi kalacaksınız yoksa ev kiralayıp mı bir şeyler yapacaksınız?
Kanka bir tane villa 5 günlük.
İyi, çok çok iyi. Çok çok iyi. Ondan sonra bir şey var mı? Bir plan proje.
Ondan sonra yok. Ondan sonra çağırırsan bir Alaçatı yazlık yapabiliriz yani. Bir davet edersen.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum kral işte. Ağustos sonu Eylül başı Çeşme'deyim.
Vay.
Aynen.
Güzel hayat kanka. Vallahi güzel hayat.
Eyvallah, ne yapak? Bir tatilimizi yapak ya. Değil mi? Birazcık şey yapak yani. Kafa dağıtak.
Arkadaşlar Paris'le alakalı şimdi ben buradan açık konuşacağım. Ya da açık konuşmayacağım ya. Bu neyse konuşuruz sonra onu tamam.
Konu ne?
Ya bir konu var da bizim bir sıkıntılarımız var, onu halledeceğiz.
Sen kime bakıyorsun?
Kime bakabilirim kanka?
<laughs> Olabilir kral. Bilemedim ben böyle biriyle konuşuyorsun gibi de. Dedim kimle konuşuyorsun acaba? Açelya Cansın.
Kanka meleklerle konuşuyorum.
Eyvallah kanki, olabilir. İşler güçler nasıl?
Kanka iyi işte 18'inde şarkı vereceğiz.
Ne şarkısı?
18'inde Olmaz Olmaz şarkısını vereceğiz.
Ha,
O çalan vardı ya girişte.
hatırladım. Onunla sahneye çıktığın şarkı.
Aynen onu vereceğiz. Sonra Küt Küt vermeyi düşünüyoruz. Bak şimdi.
Bak Ha,
Bak şimdi Küt Küt, Paris Fransa, alkol, sigara. Olmaz Olmaz şimdi geliyor zaten. Şimdi bu üçü var. Bu üçlemeden insanlar diyor ki şeyi çıkart diyorlar. E, alkol sigarayı çıkart diyorlar.
alkol sigara.
Paris muhabbeti de var. Paris'e şimdi Paris işini atıyorum ayarladık ama uzun sürecek yani. Şimdi gitmesi, onun gelmesi falan.
Orada işte sen söyle yapacağın, edeceğin çekimi, oyu, buyu çok
Kanka orada imza atıyor işte. Ben orada anladım mı? Orada bir şey ayarlarım bozuldu.
marifetli.
İşte aynen o beni biraz şey yaptı ama en kötü küt kütle alkol sigarayı vereceğiz. Ya da Paris Fransa.
Küt kütü söyledin mi? Küt kütü söyledin mi orada?
Aynen kanka.
Küt küt işte hatırlıyor gibiyim sanki.
Arkadaşlar bir dediğiniz gibi yeşil ekrana gidelim. Arkada Paris Eyfel Kulesi olsun, biz iki önünde duralım. Yani klip olsun bitsin yani.
Vallahi o da mantıklı ha, onu da yapabilirsin aslında. Yeşil ekranda. Sanki
Hani bilet parası cebimize kalır yani arkadaşlar.
ya tabii canım, buradan Paris'e gideceksin, orada kuracaksın, edeceksin. Ama şimdi şarkıda Paris Fransa ya. Orada da çekilmesi de aslında mantıklı da olabilir de gerçekten. İşte birazcık maliyet işi.
Abi maliyeti geçtim. Süre gerçekten zaman sıkıntısı çok var yani harbiden. Ya abi Türk olmak çok zor ya. Vallahi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşamak çok zor bir durum arkadaşlar ya.
Niye ya? Canım memleketim işte.
Kanka öyle ama zor yani, anladın mı? Gerçekten zor. Her şey dert yani.
İVS'cim canım böyle istiyor canım ciğerim.
Ne oldu lan, senin moralin mi bozuk?
Ya. Yo yo, moralim bozuk değil. Aa. Yeni geldim eve ya, dışarıdaydım, kahve mavi içtik.
Güzel hayat kanka.
Ya vallahi kanka yaptığımız bir, şimdi bir şey diyeceğim. Tam bir yaptığım bir ne olmadığı için gittim kahve içtim. Benim çok
Oğlum Bilgehan bir şey diyeyim mi? Ben seni çok dertli gördüm ha. Harbiden.
ne gibi kral, söyle bakalım.
Çok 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 semkarsın kanka, baksana. Sen güzel hayat diyorum, diyorsun ki yaptığımız zaten bir kahve içmek.
Vallahi.
Başka bir bok yaptığımız yok diyorsun yani. Öyle arada çıkıyoruz dışarıda bir kahve içiyoruz. Geliyoruz sonra yayın açıyoruz falan. Bu mu? Bunu mu diyorsun yani Bilgen?
E bakıldığında aynen hayatta bir action yok, bir enerji yok, bir şey yok. Ne bileyim.
Hı, dinliyorum ben.
Ha öyle yani kral işte. Şey stabile bağlamışız. İş yok, güç yok. Gerçi iş güç kendi isteğime bağlı. Şu an çalışsam çalışırım da şu final bir gelsin geçsin. Şu kısmetse olur defterini bir kapatalım. Ondan sonra bakarız işe güce. Finalden sonra şey yaparız.
Tamam.
Ozi'cim hoş geldin Ozi'cim. Nerelerdesin Ozi? Şu skora bak maşallah. Mehmet nereden biliyorsun mesela kral kılmadığımı? Sen chat'i mi okuyorsun?
Hı.
Memo hoş geldin Memo. Ev ne oldu ev? Diyor Aslı Şahçım hoş geldin.
Sana onu mu sor diyorlar chatte.
Yo, benim de aklıma geldi ama şimdi. En son yaptığımızda diyordun ya bakacağız falan. Sonra Elif hikaye attı dedi 500 bin lira senelik. Abi şaka mı gerçekten o kadar olmuş mu kanki ya senelik 500 bin lira?
Kanka şimdi şey güzel bir yerde oturalım diyoruz. Bir de şey rahatsız etmesin insanlar diye. Hani iyi bir yerde oturalım diyoruz. Onlar da hep aa bak yine bak yine sitem edeceğim. Ya bu abi bu ülkede yaşayan insanlar niye bu kadar zorluk çekiyor?
Abi sırf bak sırf yabancılar gelip yıllık tutuyorlar diye, anladın mı?
Kanka sıkıntı gerçekten.
Parayı peşin veriyorlar diye kur farkından dolayı. Anladın mı? Her yeri yıllık yapmışlar yani.
Kanka o yıllıklar benim bildiğim eskiden vardı ya. Hadi olmadığı şeyde vardı mesela bizim Adana'da yıllık mıllık vardı. Ben İstanbul'da bu sene duydum yıllık şeyi. Normalde her ay kiranı yatır. Yıllık dediğin gibi işte o şeylerde bilmiyorum ya, hakkımız hayırlısı olsun. Yani işte
Ya yok kanka gel. Vallahi yıllık ya. Adama diyorum ki abi atıyorum kira şu kadar, tamam diyorum ama diyor ki yıllıkta böyle diyor mesela. E tamam abi diyorum, 6 aylıkta ne kadar? 6 aylıkta şu kadar diyor. E diyorum abi 3 aylık o zaman böyle falan. Adamlar inanılmaz bir sistem kurmuşlar yani. Ben en son gideceğim, bir tane boş bir dağ arazi bulacağım. Oraya bir tane bir dikeceğim bir tane odun, bir çadır çekeceğim, orada yaşayacağım yani.
şey onun dışında da eve o kadar tuttun, sadece o değil ki onun mutfağını döşeyeceksin işte, oturma odasıydı, yatak odasıydı falan, onlar da ayrı bir dert. Şu an bir beyaz eşyalar ne kadar? Şey mi der?
Kanka öyle o yüzden eşyalı bakıyoruz hani uğraşmamak için. O yüzden bir de bir tık pahalı.
Ha, o eşyalar da doğru aslında, güzel bir yerden bakarsan mantıklı da bazı yerlerde bakarsan şey sen söyle. Eşya hani bazı ama siz iyi yerlere, lüks yerlere bakıyorsunuzdur tahminimce. Yani sıfır mıfır herhalde büyük ihtimalle.
Abi biri yazmış ki, biri yazmış aynen. Biri yazmış ki karavan alın en iyisi. Varsa karavan teklifleri değerlendirebiliriz arkadaşlar.
Vallahi o da çok iyi olur kral. Ben hakikaten ha, yapacağım böyle. Aras'cığım teşekkür ederim. Vay vay Vedat Polat bak abisini atmıyor bana atıyor.
Bak. Vay be.
Hediye. Vedat teşekkür ederim kardeşim, sağ olasın.
Biri demiş ki aha body mist diye. Arkadaşlar siz niye sürekli teori uyduruyorsunuz? Yani bak yok bu gayet Yumoş'un, aa dur marka gösterme ban yerim. Bir tane şey sprey yani.
Vallahi
Güzel kokuyor diye elimizde yani arkadaşlar.
o sprey çok ya. Bizde de var o mesela, sıkıyorum şeyleri.
Canım sıkıldıkça sıkıyorum mesela bak. Canım sıkıldı şu an.
Hmm.
Bak sıkıyorum. Şu an kendime geldim. Mutlu oldum yani biraz. Bak bir daha sık.
Mis en güzel.
İçime çekiyorum böyle. Mük. 10 numara 5 yıldız.
Dikkat et. Yerlere zarar. O moleküller falan böyle yapışırsa Allah esirgesin. Sıkıntı kanki, çok şey yapma, çok koklama.
Kanka bir süre sonra kafa yapıyor zaten. Şey, kuşkulanmaya başladım yani.
Güzel ama. Onu ben de seviyorum ya. İyi marka vallahi. İyi. Sen şeylere başlamışsın, cezalı PK'lara falan görüyorum böyle. Birileriyle atıyor diyor.
Oğlum geçen gittik. Kanka biz şimdi ben bayağı gazımı alamadım. TikTokçulara falan kafa tutmaya başladım. Sonra birisiyle yaptım. Adam da bayağıdır şeymiş. Bu TikTok'ta yapıyormuş yani. Hani
Yayıncıymış.
aynen işin başlarındaymış. Bir de onların bir muhabbetleri varmış. Jeton muhabbetleri falan filan. Hani bilmiyorum şimdi şey konuşmak da olmasın. Hani bilip bilmeden de konuşmak olmasın. Öyle gittim girdim. Mesela bana çok iyi şey geldi. İşte ORSG attı, Enigma attı, sonra Buffy attı. O atan arkadaşlar da vardı. Bir sürü kişi attı ama adam bir anda 400-500K'yı gördü yani hediyelerde.
İnşallah, inşallah.
Öyle yenildik yani kanka. Ve iddiasına girdik. Yenilen onun şarkısıyla video çekecekti. Şimdi attı bana çocuk şeyi şarkısını.
O da mı şarkıcıymış?
O da yapıyormuş. Şey yapacağım. Ben de bir dışarı çıktığımda video çekeceğim, koyacağım arkaya şarkısını. Hani öyle sözümüzü verdiysek de tutarız arkadaşlar.
İyi, iyi. Güzel vallahi. İyi iyi hayat ya, ne olsun. Mis. Ben biliyorum o senin o destekçilerini falan. Erhan abiyle PK attığınızda görmüştüm hep o şeyleri. O iki ismi.
Ya onlar canlar da onlar abi yapacak bir şey yok. Demek ki adamlar sistemini kurmuş yani. Ha yenemez miyim? Yeneceğimi düşünüyorum yine ama şey hazırlıklı gitmem lazım yani.
Planlı, ha onu diyecektim. Ama demek ki planlı çalışacaksın. Sen de şey yapacaksın ki ondan sonra tak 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 şeyler yapacaksınız.
Aynen öyle kanka.
Abi ne evdeler mi? Yok Elset'cim daha şey yapmamışlar. Bakıyorlar canım, yeni ev olur mu? Öyle mi diyorum Memo? Gizemciğim hoş geldin. Güzelcim hoş geldin. İçin, bol bol su için. Bak chat'tekiler de söyle. Günde iyi su için arkadaşlar. Su önemli. Bak
Mahir ne oldu yazmışsınız. Arkadaşlar Mahir bekliyoruz yani. En son artistlik yaptı. Hava attı. Ama yok yani ortalıkta.
ne yaptı bunlar? Neyin havasını yapmış?
Mahir işte dedi ki arkadaşlarım para yükleyemiyor. Hani Kanada'da yaşıyor ya o da. Aa bak bütün artistlik yapanlar hepsi kur farkından dolayı artistlik yapıyorlar, anladın mı? Biri yok diyor ki Dubai'den arkadaşlarım var. Biri Kanada'da zaten yaşıyor. Biri Hollanda'daymış. Abi ben anlamadım ya.
Güzel hayat. Güzel hayat.
Vallahi billahi kur farkı bana mı şey oldu ben anlamadım ya. Sıkıntı yok arkadaşlar.
Yok yok.
Her yerde varız, her masada varız yani.
Ben şu an chat'e bakıyorum da chat bir şeyler yazıyor, çiziyor, duruyor.
Benim hakkımda mı?
Yo yo, herkes hakkında ne yapıyor, ne ediyorsun? İyiyim, Adanalıyım canlar. Adana.
Kanka şey ya böyle herkes yazıyor bir şey yani.
Heh.
O yüzden şey yapma çok.
Yo yo, soru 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 anlamda şey yapıyorlar mesela.
Ha.
Ama işte hepsinin cevabı verilmiş mesela.
Adem kim ya?
Yok yok.
Adem kim arkadaşlar? Geçenki Adem kim?
Diskalifiye olanlar yok cancağızım. Şey var sadece. Normal eleme yoluyla elenmiş kişiler. Yani benim bildiğim öyle. Emre. Birazcık sesli olursan sana zahmet. Kardeşim geldi de.
Vay.
Evet. İzliyor program, arada bakıyor böyle. Saydırıyor bana.
Kanka sen bir şey diyeceğim. Varsın değil mi şu an ilerleyen bölümlerde? Yemin ediyorum bilmiyorum ha, hatırlamıyorum.
Var var. Evet.
Kur'an çarpsın.
Bu hafta popüler seçti kızları. Popüler seçildik.
Oğlum en son gala oldu.
Bu işte şey meşhur gala oldu işte. Olcan'la Cansel'in bize sordular. Hani diskalifiye edilsin mi, eleme yoluyla mı gidilsin? O gala bu galaydı. Pazartesi de yeni bölüm var işte. Rotinda ile Luca geliyor.
Arkadaşlar biliyorum yazıyorsunuz diyorsunuz ki ulan herkes popüler oluyor sen niye popüler olmuyorsun diyorsunuz biliyorum yani. Ama birazcık düşünürseniz neden olmadığımı anlarsınız zaten. O yüzden ekstra bir açıklama yapmaya gereği duymuyorum şu an.
Hmm. Ama ben de şaşırdım. Ben hiç beklemiyordum. Ben isyan bayrağını çekmiştim. Hatta kızlara da söyledim. Dedim beni yazın gönderin dedim. Elif'e de söylemiştim kızlar evinde. Hiçbir baktım popüler seçilmişiz. Şok oldum. Ben hiç beklemiyordum popüler seçilmeyi o hafta.
Olsun. Kanka olacaksa senin gibi adamlar olsun ya.
Bilmiyordum hiç.
Bilge kanka benim şimdi böyle ara ara içime böyle bir şeyler geliyor mesela.
Rümeysa bin. Ha, sokak.
Yani şu an içimden geldi. Kanka böyle şu an herkese rapçi yapasım var. Önüme çıkan herkese rapçi yapasım var. Senin rapçi yapalım mı kanka?
Benden rapçi olur mu? Bir rapçi gözüyle bak bakayım şöyle.
Kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen istersen senden her şey olur.
Bak sesim güzel aslında. Mesela bazenleri böyle boşta şarkı falan söylüyorum. Kendim kaptırıyorum. Herkes chat yazıyor. Bilge abi sesin efsane falan filan.
Bak biri yazmış ismin de hazır.
Ya da belki gazlıyorlar.
Efendi Style'a. Yazmış yani. Bak net isim de tam bir paket. İmaj da anladın mı? İmaj da var.
He, şöyle elle falan kullanmak gerekiyor değil mi şöyle hani?
Okey.
Bir şeyler bir şeyler.
Kanka yok onlar artık o özentiye giriyor ya. Sen kendi tarzın.
Öyle mi diyorsun?
Aynen Efendi Style'a devam yani.
Senin o şeyin ismine ne deniyordu? Kelime söyleyip hani bir şeyler yapılıyordu ya.
Freestyle mi?
Yapak mı şimdi? Birkaç tane kelime söyleyeyim.
Sen beat aç. Bende şu an şey yok. Sen beat aç yapalım.
Beat açtın. O ne oluyor onu da bilmiyorum ki mesela.
Bilgisayar var mı orada?
Yok telefon var ama telefonu getiririm.
Olur. YouTube'dan açarsan olur.
Tamam. Tamam. Bekle hemen getiriyorum.